R4 Avansis. Şimdi bunun bobinlerini test edeceğiz. Bobinler nasıl test edilir? Ustamız bize gösterecek. 4 silindir, 4 bobinli, evet.
Hocam bunların soketini çıkartarak bakılmaz. Bunun soketini çıkarttığın zaman devreyi tamamlayamadığı için hatayı varmış gibi gösteriyor ya da arabayı stop ettiriyor. Bunlar şöyle bak çat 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 eder.
Evet.
Bu normal. Bak bu yeni değişmiş. Bu daha güçlü.
Evet.
Şu hiç çalışmıyor. Bu yok.
Motora hiçbir tepkimesi yok bak burada. Motorda varlığı yokluğu belli değil.
Bu hiç yok. Aynen.
Hiç silkeletmiyor.
Bu da bak hiç çalışıyor ama ses yok.
Zayıf.
Yani bu bobinin voltajı 20.000 volt, 30.000 volta çıkıyor. 12 volt gidiyor.
Evet.
Bu buradan 20.000 volt değil de 10.000 volt çıkıyor.
Evet.
5.000 volt çıkıyor. Bu da yetmiyor. Ne benzini yakabiliyor ne LPG'yi yakabiliyor.
Şimdi bir daha test ediyoruz. Bakın sesinden de anlaşılıyor zaten. Bu zayıf. Motorumuzun devrini az bir şey etkiledi. Onun yerine taktık. 3 numarayı açtık. Bu hiç göstermiyor. Şu anda arabamız yine normal teklemesi de devam ediyor. Varlığı yokluğu belli değil. Esas hatamız burada bakın. Çıkarttığımızda hiç çıt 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 diye kıvılcım sesi de yok. Kıvılcım da yok. Bu bozuk. Tamamen bozuk. Bu şekilde test edilir. Bakın bunu kaldırdığımızda hem motor istop ediyor hem de buji kıvılcımı da gözüküyor. Evet. Bu şekilde bobinleri yükselterek test edebilirsiniz. Bobinin fişini çıkararak değil, bu şekilde cıvatasını alıp bobinleri yükselterek deneyebilirsiniz. Eğer ateşleme sistemi tekliyorsa arkadaşlar bu şekilde bobini değiştirmezseniz yakıt egzozda yanar. Bu üçüncü silindire yanmayan yakıt egzozda yandı ve egzoz da bu şekilde nar gibi kızardı bakın. Katalizörün içerisinde yakıtımız yeniden yandı. Buna dikkat edin. Ateşleme sistemi yakıtın sarfiyatını artırır ve motoru tekletmeye yaptırır. Katalizörü de eritir. Tabi sübaplar da yanabilir arkadaşlar. O nedenle aracın hararet görmemesi için, yüksek sıcaklara gelmemesi için ateşleme sistemindeki bozuk buji, bobin gibi ateşleme sisteminin parçalarını hangisi ise bozuk olanı değiştirin. Şimdi bu bobini değiştireceğiz. Bu arabanın silkelemesi, hoplaması, zıplaması, teklemesi gidecek. Herkese hayırlı, bilinçli günler diliyorum.